Hastaneye geldim. Herkes Sırrı Süreyya Önder'in durumunu merak ediyor. Maalesef durum kritik.
Sırrı Süreyya Önder'in tedavi gördüğü hastaneden yeni açıklama geldi. DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumu ile ilgili hastaneden açıklama yapıldı. Açıklamada kalbin sağ kısmı kasılmaya başladı. Durumu stabil gözükse de entübe edildi. Önder için yüksek risk sürüyor denildi. Yoğun bakımda tedavisi süren DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumu ile ilgili hastaneden açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada çalışmayan kalbinin sağ kısmının kasılmaya başladığı ifade edildi. İşte hastanenin yaptığı açıklama. Hastamız Sayın Sırrı Süreyya Önder bugün hastanemiz yoğun bakım ünitesindeki 6. gününde hayatı tehlikesi halen devam etmektedir. Çok yüksek riskli olup yoğun bakım tedavisi süreci devam etmektedir. Sırrı Bey cumartesi günü kalp cerrahlarımız tarafından planlı revizyon yapılarak tekrar hastamızın göğsü açıldı. İçerideki cerrahi alanın temiz olduğu, dokularda enfeksiyon olmadığı, kanayan herhangi bir cerrahi bir alanın olmadığı görüldü. En önemlisi sağ kalbin kasılmaya başladığını gördük ve entübe edildi. İlk ameliyatta neredeyse hiç kasılmayan sağ kalp tam olmasına da belirgin kasılmaya başlamış durumda. Hasta başı monitörümüzde artık arter nabız trasesi görünmeye başlandı. Hastamızın hemodinamisi stabil seyretmekte olup halen kalp destek cihazı desteği ve inotropik destek tedavisi altındadır. Ancak dün kendisinin dren yerlerinde bir miktar kanaması olunca tekrar revizyona alınarak bakıldı ve değerlendirilmesi yapıldı. Yine cerrahi alanlar temiz, sentrum tellerinin deliğinden bir miktar kan geldiği görüldü. Dikişlerle kontrol altına alındı ve kapatıldı. Ancak hastamızın ilk geldiği andan itibaren şuuru kapalı olup refleksleri istediğimiz seviyede değil. Beyin kan akımı transkraniyal Doppler ve mevcuttur. Nörolojik değerlendirmemiz, konuya ilişkin çalışmalarımız devam ediyor. Ve bu nedenle ilk ameliyatta olduğundaki basın açıklamamızda ifade ettiğimiz gibi nörolojik açıdan ciddi endişelerimiz halen yüksek risk ile devam etmektedir. Sabırla beklemeye devam edeceğiz. Bu süreçte entübe halinde olacaktır denildi. Abisi de açıklama yapmıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in kardeşi Ali Önder, ağabeyinin sağlık durumuna ilişkin de açıklama yapmıştı. Önder'in tedavisinin sürdürüldüğünü Şişli'deki hastane önünde basın mensuplarına açıklama yapan Ali Önder, ağabeyinin durumunun stabil olduğunu, bunun da bu aşamada kendilerini çok mutlu ettiğini söyledi. Ancak sağlık durumu ile ilgili hastaneden yapılan açıklamada kalbinin sağ kısmı kasılmaya başladığını ve durumun stabil olmadığını, o yüzden Önder için yüksek risk taşıdığı için de entübe edildiği söylendi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.